Ak Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, parti ilçe binasında düzenlediği basın toplantısında Fethiye gündemiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
İzmir'de geçen hafta yaşamış olduğumuz
Öztürk, ilçe binamızı vatandaşlarımızın daha kolay ulaşabileceği bir noktaya taşımayı planlıyoruz dedi.
biz e, geçmiş dönemdeki yatırımların aynı şekilde devam edeceği inancıyla partimizi iki bin yirmi üçe hazırlamak üzere e, gayret ve çalışma içerisindeyiz. Yönetimimizi bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay kurduk, e, kongremizi tamamladık. Bu arada e, inşallah yeni hizmet binamızı daha e, ulaşılabilir bir noktaya taşımak üzere hazırlıklar içerisindeyiz.
Fethiye Belediye Olağan Meclis toplantımızda on iki madde vardı diyen Öztürk, gündeme alınmış olan yedinci madde bizi son derece üzdü dedi.
E, Belediye meclisinde on madde vardı gündemde. Sonra gündem dışı iki madde ilave edildi. Bu maddelerden e, beşi imarla ilgiliydi. Bir takım maddeler kabul edildi. Bildiğiniz gibi Turizm Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın geçmişte hazırladığı Türkiye'de dört bin yedi yüz kilometrelik bir bisiklet yolu projesi vardı. Bunun yoğunluğu da İç Anadolu ile Ege bölgesi arasındaydı ve İzmir'den Antalya'ya kadar olan bir bölgedeydi. Bunların işaretlenmesiyle ilgili bir takım projelerimiz vardı bakanlık tarafından uygulanan. Fethiye Belediyesi'nin de tabii bu projeden faydalanmak üzere G K'ya sunacağı bir proje var. Onunla ilgili bir madde vardı. Onunla ilgili yetki verdik başkan yardımcısına. Bunun haricinde bir iki tane daha ticaret odasıyla yapılacak olan bir proje vardı. Onunla ilgili de yetkimizi verdik. Tabii bu maddelerin içinde bir madde vardı ki görüşülmedi. O madde de yedinci madde. Bu maddenin gündeme gelmiş olması aslında bizi biraz da üzdü. Yedinci madde neydi? Yedinci madde Çiftlik Cadde, Çiftlik mahallemizdeki Kenan Evren Caddesi'nin e, değiştirilmesi, isminin değiştirilmesi ve bunun Erdal Eren Caddesi olarak belirlenmesiyle ilgiliydi.
Ak Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, tarım kesiminin durumunu da takip ettiklerini dile getirdi.
Bu arada tarım konusunda e, tabii ki e, takiplerimiz devam ediyor. Çiftçilerimizin durumlarını e, takip ediyoruz. Fethiye'de bildiğiniz gibi domates e, ve e, özellikle şu günlerde zeytin konusunda çalışmalar var. Hem domates konusunda hem zeytin konusunda vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin ürünlerinin değerlerini bulduğunu görüyoruz. Bundan da son derece memnunuz.
C H P'nin suni gündem yaratmaya çalıştığını ifade eden Öztürk, C H P aile sorunlarını dışarıya yansıtmasın, kimseyi sorumlu tutmaya kalkmasın diye konuştu.
Belediye başkanı ile ilgili bir takım haberler vardı. Bize bu konuyla ilgili sorular geliyor. Biz hiçbir şekilde bu konuların içinde değiliz. Bu açıklamalar tamamen kendi iç sorunlarıdır. Kendi iç sorunlarını birilerine mal etmelerinin bir anlamı yok. Cumhuriyet Halk Partisi e, aile sorunlarını dışarıya yansıtmasın ve kimseyi sorumlu tutmaya kalkmasınlar. Biz bu konuda hiçbir şekilde bilgi sahibi değiliz ve e, Gündemi suni gündem oluşturma çabası olarak görüyoruz. Bu konuda e, basınımızın e, halkımızı da bilinçlendirmesi ve bilgilendirmesi konusunda desteklerini rica ediyoruz.